Selamun aleyküm arkadaşlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Allah hepinizden razı olsun. Bugün ben kremalı kabak çorbası yapacağım. Onu da sizi gibi değerli arkadaşlarımla paylaşacağım. Şöyle bir kaşık tereyağı tencereye aldım, altını da yaktım. beş kaşık un, üç adet kabak, bir tane patates, yarım demet dereotu, yirmi gram krema, tuz, beyaz karabiber. Önce yağımız erisin. Unumuzu kavuralım. Sırasıyla arka arkaya hepsini ilave yapacağım. Bugün de kremalı kabak çorbası arkadaşlar. Çocuklarımız için çok önemli bir besin. Ee, büyükler için değil. Yani tereyağı girdikten sonra krema, sebze girdikten sonra o her zaman için tadı güzel olur. Deneyin arkadaşlarım. Bunu da ilave yaptım. Bunu güzelce kokusu çıkana kadar kavuracağım. Kavurmadığımız zaman pek güzel olmaz. Kavuracaksınız. Kokusu çıkacak ki o zaman lezzetli olsun. Kabağı aldım içerisine. Patatesi de. Bunları şöyle bir harmanlayayım. Suyunu öyle vereceğim. Çünkü un güzel kavruldu. Kokusu çıktı. Bir buçuk litre de su koydum. Suyu az gelirse yine ilave yapabilirim. Tuzuyla biberini de aldım içerisine. Daha kaynara çıkmadı. Kaynara çıkana kadar karıştırmamız lazım ki dibiniz tutmasın.
Çorba kaynara çıktı. on dakika pişsinler içindeki sebzeler. Sonra kremasını ilave yapacağım. Kremasını da içerisine aldım, ilave yaptım. beş dakikada kremayla kaynasın. Çorba tamam. Şöyle dereotusunu da atayım içerisine arkadaşlar. Kıvamı tarhana çorbası gibi kalınlığı. Çok sıvı değil. Kanalımda kalırsanız, destekler ve destek verirseniz Allah hepinizden razı olsun. Abone olursanız çok sevinirim. Çok mutlu olurum. Hepinizi çok seviyorum. Kucak dolusu sevgiler ve saygılar, şükranlarımı sunuyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere.